Abi ben size yine gereksiz bilgi vereceğim ya. <laughs> Evet, geçenlerde nereden gördüm hatırlamıyorum. Hobson's Choice diye bir tabirle karşılaştım. Bana biraz Schrödinger'in kedisi vibe'ı verdiği için ilgimi çekti. Öncelikle ne olduğunu açıklayalım. Hobson's Choice ya da Hobson'ın tercihi, yalnızca bir seçeneğin gerçekten teklif edildiği iki seçenek arasında özgürce seçim yapma durumudur. Daha iyi anlaşılabilmesi için bir örnekle pekiştirelim. Take it or leave it. Yani ya sev ya terk et. Daha doğrusu istersen ekim istemezsen. Deyimin kökeni İngiltere Cambridge'de Rent a Horse işleten abimizin müşterilerine sunduğu teklife dayanmaktadır. Abimiz müşterilerine en yakında bulunan atı almasını ya da hiç at almamasını teklif ediyormuş. O günden beri kullanıla kullanıla deyim olmuş. Bu ilgimi çekti. Düşünsenize günlük hayatta kullandığımız kaç tane deyimin geçmişini takip edebiliyoruz ki? Peki, Hobson's Choice'u önemli yapan nedir? Burada anlamamız gereken bir iki husus var. Seçim yapmak üzerine bugüne kadar çeşitli fikirler geliştirilmiş. Yani bu basit bir konu değil. Üzerine düşünülen bir konu. Psikolojiden iktisadi bilimlere, oradan da sağlık bilimlerine kadar etkili. Neyse. Seçim türleri arasında Hobson's Choice'un yerini anlamak için birkaç örnek verelim. Hobson's Choice bir dilemma yani ikilem değildir. Aslında bir tercih de değildir. Sunulan bir şeyin tercih olabilmesi için iki eşdeğer şeyin teklif ediliyor olması gerekiyor. İkilem ise iki ya da daha fazla istenmeyen durum arasında seçim yapılmasıdır. Karıştırılabilecek bir benzer kavram da Morton's Fork. Bu da istenilen iki durum arasında seçim yapılmasıdır. False dilemma, başka seçenekler olsa da iki durum varmış gibi seçim yapılması durumudur ki bu da Hobson's Choice değildir. Catch twenty-two ise paradoks durumudur. Yani neyi seçerseniz seçin sonuç aynıdır. Bu örnekler daha fazla devam ettirilebilir. Yani anlamanız gereken birden fazla seçim yapılması üzerine geliştirilen fikir var. Ama Hobson's Choice bunlara eşdeğer bir şey değil. Tamamen ayrı bir kavram. Hatta aslına bakarsanız gerçek bir tercih de değil. Şimdi arkadaş ortamlarında satabileceğiniz bu havalı lafın günümüz kullanımlarına daha detaylı bakalım. Daha doğrusu kullanılıyor mu? bin dokuz yüz on beş yılında ilk defa bu isimle bir oyun düzenlenmiş. Oyunun konusu ayakkabıcı bir abimiz var Hobson adında ve bu abimizin üç kızı var. Kızlarını bedavaya çalıştırıyor. Bir de düşük maaşla çalıştırdığı ama aşırı yetenekli Will abimiz var. Zengin bir müşterisi Will'i fiştikliyor. Daha sonra Will ve en büyük kız Hobson'ın yanından ayrılarak kendi işlerini kurup zengin oluyorlar. Bob Hobson da kötü alışkanlıklarının altında boğuluyor. Daha sonra bu oyun bin dokuz yüz yirmi yılında sessiz film olarak beyaz perdeye taşınıyor. bin dokuz yüz otuz birde yeniden uyarlanıyor ve bin dokuz yüz elli dörtte yeniden uyarlanıyor. Bunun haricinde çeşitli televizyon dizileri ve sinemada da sıklıkla adı geçmekte. Ayrıca çeşitli akademik yayınlarda da geçtiğini görebilirsiniz. Özellikle sağlık ve iktisadi konularda sıklıkla kullanıldığını gördüm. Örneğin böbrek naklinde donörün davranışı ya da iktisadi akımlar arasında tercih yapılması ile ilgili çalışmalarda bu deyimin kullanıldığını görebilirsiniz. Ancak bu yayınların deyimle doğrudan bir alakası olmadığı için detaylara girmeyeceğim. Kabaca durum böyledir. Artık siz de bu havalı deyimi arkadaşlarınıza satabilirsiniz. Umarım ilginizi çekmiştir. Bir sonraki gereksiz bilgide görüşmek üzere.